Gün gelir güllerin azalır bir gün. Hayatın bir sonu vardır bilesin. Bedenin ecele eylerse düğün, sıratın köprüsü dardır bilesin. Kimse bilmez ne olur birkaç güne, varıp bağdaş kurma haram köşküne. Mümkünse yardım eyle düşküne, dünyası başına dardır bilesin. Kader denilen yazı gizli fermandır. Her şeyin ilacı gelen zamandır. Dert görünen acı bazen dermandır. Her şeyde bir hayır var bilesin. Esmezse gönlünde aşk nefesi, gözün karartır dünya hevesi. İnce bir zara benzer gönül kafesi, yıkarsan tamiri zordur bilesin. Rengi dili fark etmez hep biçim biçim. İnsanları sevmek gerek hak için. Şu yalan dünyada insanlık için yaptığı yanına kârdır bilesin. Bu dünya harç ile dolar evrende, adaletin harcı vardır temelinde. Ne yaptıysan yazılır emelinde, her şeyin hesabı vardır bilesin. İsyan etme dertle geçse yılların, sabret bir gün düze çıkar yolların. Ağustos'ta bile yüce dağların başı duman olur, kar olur bilesin.